Değişiklikler de var. Bir kere önce şöyle başlayayım. Bugün 1 Mart itibariyle bir primsel bir değişiklik oldu mu? Çünkü bildiğimiz kadarıyla her ay başında bir değişiklik oluyor. Geçtiğimiz aylarda bu %10'lardaydı. Bugün bu ayın başına itibaren ne oldu? Oradan başlayalım. Ben ara ara bizim izleyicilerimizin bugüne kadar sormuş olduğu soruları ben size konu başlığı halinde soracağım. Buyurun.
Evet, tekrar hoş bulduk Noyan Bey. Teşekkür ederim. Tabii önce rakama geleceğim ama trafik konuşmama sebebimiz dediğiniz gibi başka gündemler öne çıkmıştı. Trafiği maalesef hep konuşuyorduk. Bir mola vermiştik mecburiyetten. Tekrar döndük.
Yine döndük.
Çok istediğimiz, tartışma istediğimiz bir konu olmamakla birlikte 25 milyon vatandaşımıza en az dokunduğu için tabii ki gündemin en başına tekrar maalesef oturdu. Bu aya ilişkin artış %5. Hatırlayacaksınız yıl sonunda asgari ücretin artışından sonra sigorta mevzuat denetleyici ve düzenleyici SEDDK'da bununla ilgili yol haritasını açıklamıştı. Gene hatırlayacaksınız ki Ocak ve Şubat aylarında bu rakam %10'ar olmuştu. Mart ve Nisan ayları belirli değildi ama Mart ayı içinde çok kısa süre önce %5 olarak açıklandı. Buradan belki devam edersem, burada biliyorsunuz bir sistem açıkladı esasında mevzuat koyucu.
Tabii.
İlk aylarda bu açıklama beyan yoluyla oranları söyleyeceğini, fakat Mayıs ayından itibaren de bir algoritmaya, bir matematiğe oturttu esasında formülü. Bu da hatırlatmak gerekirse bir dört tane faktörün oluşturduğu bir sepet artış oranından geliyor. Çok basit anlamda bu %40 oranında asgari ücret artış oranından, 45 oranında asgari ücret artış oranından geliyor sepete etkisi. %30 da yine yedek parça, otomotiv sektöründe yedek parça artış oranı etti 75. Bir 15 puan araç fiyatlarındaki artış oranı, bir 10 puan da araç bakım onarımındaki artış oranı. Yani dolayısıyla sigortacılığı ilgilendiren otomotiv sektörüyle ilişkili bütün maliyetleri vatandaşa daha kolay anlatmak ve öngörülebilir bir matematiğe oturtmak adına konulmuş bir formül. Yani bir anlamda hasar enflasyon sepeti diyebiliriz. Dolayısıyla ne olacak hayatımızda 1 Mayıs'tan itibaren ilgili ayın sonunda bu 4 tane faktörün oluşturduğu bir reel rakam, atıyorum %4.82. Bu çıkan rakam artık trafik ayının o ilişkin, aya ilişkin artış oranı olacak. Dolayısıyla öngörüsüzlük değil, artık bir öngörü var ve gerçekleşen maliyet artışlarının da sigortacıya fiyat artışı olarak yansıtacağı bir formül var.
Enflasyon sepeti gibi.
Evet, yani sigorta, hasar, evet.
Enflasyon açıklanan sepetin içindeki nasıl kalemler var, hepsinin bir ağırlığı var. Bu da herhalde trafik sigortası sepetine göre.
Yani vatandaşa kendimizi anlatmak için bir fırsat esasında. Çünkü bazen biliyorsunuz, bence iyi bir uygulama çünkü netleşiyor, bir şeffaflık var.
Öyle mi? Ha, iyi bir uygulama mı diyor?
Yani herkes açısından bir şeffaflık olacak. Vatandaşımız da ne kadar artacağını ve de neden o kadar arttığını esasında biliyor olacak. Bu açıdan bence gayet olumlu bir adım.
Tabii şu anda Cihan Bey şey değil mi? Yani mesela geçtiğimiz ay %10'du.
Yani insanlar soruyor niye %10?
Evet.
Şimdi %5, niye %5? Neye göre?
8 miydi 10 oldu, 12 miydi 10 oldu. Ama şimdi öyle kesinlikle.
Ha niye, neye göre, kriter ne, neye göre belirliyor? Yani sanki şey gibi birileri masa başında hani bir rakam belirliyor, ona göre oluyormuş gibi.
Bu şeffaflık adına bence çok makul bir adım.
Bir kritere bağlanmış oldu.
Kesinlikle.